Ya görüyorsun seçim geldi mesela. Unutulduk gibi sanki, değil mi? Hiçbir yerde duyamıyoruz artık. Bir depremzede olarak seçim, yani benim şu an gündemimde değil seçim. Benim arkadaşlarım, ölen arkadaşlarım, eşi, hanımı, kalmış bir tane çocuğu mesela. Benim gündemimde o çocuk var. O çocuğu ne yapacağız? O çocuğu nasıl hayata tutacağız? Bizim seçimlerimiz bunlar.
Yaşadığımız olaydan sonra bu şekilde bir seçim davası açıkçası beni üzüyor. Unutulduk. Hala oradaki binaların altında gerçekten cesetler var. Acil yıkılması gereken yerler var.
Şimdi aslında seçim çok da gündemimizde değil çünkü insanlar nasıl yaşarız, nasıl hayatımızı idame ettiririz tarzında baktıkları için seçimi çok da dikkate alan yok işin doğrusu.
Biz o kadar kayıplar verdik ki, o kadar canlar verdik ki, yani o kadar kayıpların üzerine bir seçim hani ertelenebilirdi diye düşünüyorum şahsen kendi şahsımca. Çünkü bu kadar önemli olmamalı, bir insan canından, o kadar kayıptan önemli olmamalı diye düşünüyorum. Açıkçası gündemimde değil şu an yani seçim.